Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz arkadaşlar. Evet, size çekmeyeceğimi söylemiştim video. Ama e, çekmeye karar verdim. O yüzden bugün çekiyoruz. Şimdi e, oyunumuzu yapalım arkadaşlar. Dünyamızı oluşturalım. Ondan sonra arkadaşlar bu bölüm ev yapmayacağım. Sadece et et alacağız. Et avlayacağız yani. Ondan sonra ee, yatak yapacağız. Ev için yer arayacağız. Ondan sonra başka bakacağız. İkinci bölümde evi falan yaparız. Ama şimdilik başlıyoruz. Arkadaşlar niye video çekiyorum? Çünkü arkadaşım Mehmet biliyorsunuz e, şey markadan yapmaktan biraz ara verdik. Biraz daha düşüneceğiz. Şimdilik iki bin yirmi altıya bıraktık onu. O gelene kadar biraz size video çekmeyi düşünüyorum. iki bin yirmi altıda VERİTAS markasına bakacağız. O yüzden şimdilik birkaç Minecraft videosu çekelim. Evet, yeter bu kadar. Bugün dediklerimi yaptıktan sonra zaten artık bitmiş olacak. Şuradan alıyoruz. Evet. Ya bu arada arkadaşlar içinizden şu direkt topluca almayı bilen varsa bana odunları çevirmeyi lütfen bana ulaşabilir mi? Ben gerçekten bayağı zorlanıyorum. O yüzden bileniniz varsa aranızda bana ulaşırsanız çok sevinirim. Şimdi başlıyoruz. Yer altına gidip taş kazalım biraz. Onun dışında diyeceğim ne var? Başka gittikçe konuşuruz zaten. Et alacağız. Yatak yapacağız ve ev için yer arayacağız. Bugünlük bunları yapacağız. Belki ileride başka şeyler de buluruz. Belki Trial Chambers'ı bileniniz varsa oraya gidebiliriz. Ha bu arada arkadaşlar e, siz de hiç eski hesabımda e, hardcore çekmemiştik. İstiyorsanız hardcore çekebiliriz. Onu da yorumlara da belirtirseniz e, sevinirim. Hardcore çekmeyi düşünüyorum yani. Kafamda öyle bir şey var. Ona göre bakacağız işte. Şimdilik taşı kıralım. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar bildirimleri açmayı, daha hızlı bu videolardan haberdar olmayı unutmayın. Kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şu an arkadaşlar bir short videosu attım. Siz bunu siz onu izlerken ben bu videoyu çekiyorum. O yüzden bu videoyu hemen arkasından atacağım, merak etmeyin. Ben şu taşların hepsini kırayım arkadaşlar, geleceğim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben görmüş olduğunuz gibi taşları kırdım. Evet, şimdi çıkabiliriz yukarıya. Bir şey kontrol etmem gerekiyor. Hemen geri döneceğim. Evet, tamamdır. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi taş kırmıştım. Bakalım ne kadar odunumuz var. Oduna ihtiyacımız var mıdır bilmiyorum. O yüzden hepsini çevireceğim. Bunu bir tane düğme yapalım. Biraz basalım. Neyse. Evet, önce taş kılıç yapıyorum. Ben hep böyle setimi tamamlarım biliyorsunuz. O yüzden şunu çek şuradan. Evet. Kesinlikle bir tane taş kazmamın ihtiyacı var zaten. O yüzden bir tane taş kazma. Hatta bir tane daha yapalım. Onun dışında balta yapalım bir tane. Ee, bir tane kürek yapalım. Bir tane de ne olursa olsun çapa yapalım. Tam bu kadar yeter. Evet, tamamdır. Şimdi, şimdi etimizi alalım. Bu sırada da zaten yatağımızı yapmış oluruz. Bir de evimizin yatağını alırız. Aha. Bal peteği. Neyse, şu an hiç bulaş. Ay! Arkadaşlar niye vurdum ben onlara? Kaç kaç kaç. Geliyorlar mı? Yok, gelmiyorlar, iyi. Acil zehrimin gitmesi lazım ya. Tamam. Şimdi aha, inek sesi duyuyorum arkadaşlar da ineğin kendisi yok ha. Burada. Ay, inek demek koyun ya. Ne ineği? Evet arkadaşlar. Hop. Güzel. İki tane. Bir tane daha lazım. Hayır ya. Aha. Heh, güzel, bir tane daha var. Evet. Yatağımızı bulduk arkadaşlar. Sırada biraz da et de buluruz. Güzel. Hemen yatağımızı yapıyorum. Bir tane oduna ihtiyacım var. Tamam. Pardon, tam tersiydi. Evet, yatağımızı yaptık. Çok iyi. Tamamdır. Şimdi yatağımızı yaptığımıza göre biraz et almamız gerekiyor. O yüzden de domuz asla yemem arkadaşlar. Oyunda olsa bile. Of, çok kötü canım gidiyor. Acil yemek bulmamız lazım. Hatta durun arkadaşlar, bende taş vardı. Ben neden fırın yapmıyorum?
Fırınımız da kalsın yanımızda, ne olur ne olmaz. Tamam. Benim acil et bulmam lazım. Acil, acil. Arkadaşlar ben etraftan bir inek falan bulayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gidelim böyle. İnek buldum. Tavuk sesi geliyor şuradan. Evet tavuk. Tavuk, ben daha çok inek koyun seviyorum. Niye yanıyor lan orası? Oo arkadaşlar bakın ne bulduk. Oha şansa bak. Oy çok iyi. Oy arkadaşlar şansa bakın be. Şu ta, şu şeyi de alalım. Oy arkadaşlar şansımıza bakın. Lava değmeyelim. Tamam biz devam edelim inek aramaya. İnek, inek, inek. Aha inek gördüm sana. Oy çok iyi çok iyi çok iyi arkadaşlar. İnek de bulduk gördüğünüz gibi. Evet şurada bir tane daha inek vardı. Evet. Evet güzel. Biraz daha bakalım. Tavuk da alacağım ya. Tavuk da alacağım. Gördüğüm domuz hariç her şeyi alacağım. Evet koyun koyun buldum bir sürü. Koyun da ihtiyacımız var. Bunları da alalım. Ay yavru da olmuş. Üzgünüm yavru. Senden et çıkıyor mu lan? Senden et çıkmıyor. Küçülük zaten. Evet arkadaşlar şurada bir tane daha koyunumuz var. Onu da öldürelim. Ondan sonra bakalım bakalım başka et. Şimdilik aha evlik arazi bulduk arkadaşlar. Çok iyi. Şuraya ev yapabiliriz. Ay çok kötü oldu işte. Koşamıyorum. Şuradan hemen bir odun kırıp onu oduna çevirip aygazda şey ocakta yakıp etleri pişirip yemem gerekiyor. Hemen. Şunu da kıracağım. Gece de olmaya başladı. O yüzden evin temellerini atıp bitirelim videoyu. Acilen acilen dur bunu yapmadan önce hepsini çevir, hepsini çevir. Hepsini çevir. Gel. Şunu koy buraya. Bunu buraya. Tamamdır. Evet arkadaşlar evi hmm, şuraya yapacağım galiba. Tam şuraya. Evet. Yatı, yatmamız da gerekiyor zaten.
O yatana kadar yatarız az sonra. Şuradan birkaç et yiyelim. Oh. Çok çabuk çabuk hemen yememiz lazım. Acilen. Gece oldu arkadaşlar. Ben bir yatayım mı? Bilemedim şimdi. Evet arkadaşlar. Ben ben yanlışlıkla yattım videoyu almadan önce. O yüzden kusura bakmayın. Hemen bir şey al alalım. Ee, hadi bir git daha, tamam. Tamam, bir tane daha yiyelim. Ne gerek var mı? Neyse, tamam, bu burada pişsin arkadaşlar. Burada kumumuz var zaten. Evet. Buraya yapalım bence arkadaşlar. Tam buraya. Oy. Oy, burada bir sürü büyük büyük maden de var. Tam burası çok iyi. Etlik olarak da çok iyi. Bakın. Et alanı da var. Oy, burası çok iyi arkadaşlar. Tam burası. Tam bence tam burası olsun. Evet, tam buraya bir işaret koymamız lazım. Şuraya bir işaret koyalım. Tam buraya işaret koyduk. Buraya git. Heh. Şuradan etlerimizi alalım arkadaşlar. Ondan sonra biraz odun kıralım. Temelimizi atıp oraya kurulalım. Sandığımızı falan yapalım. Ondan sonra da yapacağız. Hemen odunu kırmaya başlayalım. Oo, burada bir sürü şey birikmiş. Buraya, buraya, bu da buraya. Tamam. Evimin arkadaşlar şu huş tahtasından yapmayı düşünüyorum. Ben o tahtayı çok seviyorum. Rengi de hoşuma gidiyor zaten. O yüzden ondan yapacağım. Evet. Biraz daha kıralım, kıralım, kıralım. Tamamdır. Burayı da aldık. Hemen kıralım. Evet. Tamamdır. Biraz daha kıralım. Tamam. Arkadaşlar benim söyle söyleyeceğim, planladığım ama söylemeyi unuttuğum bir şey olursa ben zaten onu size short videosuyla iletirim. Merak etmeyin. Onun dışında şu anlık bir sıkıntı yok. İnşallah eskisi gibi videolarım izlenir, tanınırım. Ee, İnşallah orada izleyen kişiler burada da izler. Bence arkadaşlar burada bu kanalda çekeceğim videoların daha iyi, ol iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü Mobizen kullanmıyorum artık. Daha güzel bir Daha güzel böyle uygulama buldum. Onu kullanıyorum. Belki ilerleyen zamanlarda onu size açıklarım isterseniz. Bütün istediğiniz yorumları bana açıklama, e, yorum kısmına yazabilirsiniz. Belki soru cevap videosu da yapabilirim. Onu da yazabilirsiniz. Ya da yapacağım. Siz de aşağıda, hatta ben gönderi yaparım. Siz oraya e, yorumlara yazarsınız hangi soru cevaplamamı istiyorsanız. Evet, ne kadar kestik? kırk yedi. Neyse devam edelim. Ve kaybetmeyelim yolu ya, kayboluruz sonra. Şu anlık ses biraz şey geliyorsa arkadaşlar kusura bakmayın. Onu diğerki videoda hallederim. Şu anlık daha yeni yeni bu uygulamaya alıştığım için birazcık sorun oluşuyor olabilir. Onun dışında şu anlık sıkıntı yok. Şu anlık bir tek yeter. Zaten sadece zemine atacağız. Diğerki videoda yaparız. Evi. O zaman kırarız odunu. Belki üçüncü bölümde madene gideriz. Her şey belli olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi dediğim yer nerede? İşaretlediğim yer her şurada. O zaman şeyimiz de şurada. Derken hemen bir et yiyelim. Koş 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 koş. Hoppala. İşte arkadaşlar hardcore istiyorsanız da yazabilirsiniz. Ben hepinizin sorusuna cevap vereceğim. Hiç merak etmeyin. Onun dışında hemen şunu kıralım. Evet. Koş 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 koş. İşaretlediğim bölgeyi yapacağım arkadaşlar. Onun içinde biraz toprak alayım. O şeyleri kapatacağım. Evet. Biraz alalım. Lazım olur. İlerleyen bölümlerde arkadaşlar tarım alanı, çiftlik, Warden'a bile gideriz belki varsa. Evet. Tamam, bu kadar yeter. Çabuk gidelim. Evet. Tamamdır. Bunu kıralım. Bölümü bitirmeden şuradaki inekleri de avlayabilirim. O yüzden şu an ona bakacağım. Tam daha vaktimiz var. O yüzden hemen şu inekleri alalım da şuraları kapatayım önce. Evet, tamam, burada. Şuradan kapatalım. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl hızlı yaptım.
Tamam. Buraları da ne kadar büyük olalım? Biraz daha, biraz daha. iki, üç, dört. Çok az kaldı ya. Ayrıca ben niye buraları dolduruyorum ya? Buralar zaten aa, şey. Evet. Biraz daha, daha. Arkadaşlar ben biraz toprak kazıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. O kadar kırdım ki küreğim kırıldı. O yüzden hemen gidelim. Hazır buraya gelmişken şu inekleri öldürelim. Keselim daha doğrusu. Allah rahmetine kavuştular. Evet. Burada da kesmiştim. Şunları da bak, bak, al bakalım. Gel buraya gel. Şöyle de halledelim. Çıksın aradan. Şurada koyun görmüştük arkadaşlar. Onları da öldüreceğiz. Aa şurada şurada. Onları da öldürmeye gideceğiz bu videoda. Hemen hemen hemen. Video çok uzun istem olsun istemiyorum. O yüzden biraz acele etmeye çalışıyorum. Kusura bakmayın. İlk videodan o kadar uzun yapmayalım. Canımızı sıkmayalım. O yüzden şimdilik çok uzun video yapmayacağım. Arkadaşlar belki ilerleyen zamanlarda videoya Umut'u da getirebilirim. Umut'u istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Tamam, bakalım ne kadar büyük. Güzel. Şuraya yapalım. Evet arkadaşlar böyle iki daha çevireceğiz artık. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım. Yorumlarda bunu kesinlikle yazın arkadaşlar. Bilginiz varsa lütfen, çok ihtiyacım var. Dönüşümde şu an çok bitirdik. Zaten zemine atacağız sadece. Evet, tamamdır. Şu stekler yeter bize. Öncelikle şuradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ee, on bir. on bir dediğimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz. on bir etti şu anda. Ben bahsedelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çok küçük geldi bana ya. Neyse daha sonra büyütürüz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar bu bana biraz küçük geldi. Ben şunu biraz büyütüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar biraz büyüttüm. Biraz toprakta kırmam gerekti. Şuraları da kapattım. Sadece oraya yaptım. Evet arkadaşlar zemine attık. Yatağa koydum. Biraz geceydi de yatmam gerekiyordu. Öldüreceklerdi yoksa beni. O yüzden yatağa şu anlık koydum zaten. Bu içeriği zaten daha sonra e, düzenleriz, kırarız, bir şeyler yaparız. Onun dışında şu anlık sandığımız ve fırınımızı yerleştirip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şeyi avladı, şeyi avladıktan sonra ama bir tane daha ben şey yapmak istiyorum sandık. Bir sandığımız daha olsun. Ve de bir fırınımız daha. O yüzden şunları şimdilik şöyle koydum. Tamamdır. Evet arkadaşlar şu koyunları da öldürdükten sonra tamamlanıyor arkadaşlar. Videomuz tamamlanacak. Koyunları da öldürdükten sonra. Ya yaklaşık yirmi iki dakika civarı şu, şunları da öldürdükten sonra videomuz yirmi iki dakika civarı bir sonuca ulaşmış olacak. Şu koyunları da öldürürsek. Ay, hadi bakalım güzel. Şu koyunları da. Arkadaşlar size bir tane anımı anlatayım bu koyunları öldürürken. Arkadaşlar bir gün Minecraft oynuyordum ben. Bayağı önceydi bu. Minecraft oynuyordum. Hatta çok da önce denemez. Neyse. Minecraft oynuyordum arkadaşlar. Oyuna girdim arkadaşlar. Hayatta kalma bir mod oluşturdum. Oyunu oynayacaktım. Arkadaşlar bir baktım doğduğumda yanımda köy var. Bu nasıl şans? Güzel şans dedim. Tak aldırmadım. Yani zaten çıkabiliyor bazen. Ben de dedim neyse devam ettim. Karşıma o ilk videoda çıkan var ya, end portalı yarım gibi o şey, e, Nether portalı yarım gibi olan o çıktı karşıma. Oo, bu şans da ne demek yani dedim. Ondan sonra tamam yani bayağı şanslıymışım dedim kendime. Onu dedikten sonra tekrar çıktım. Gidiyordum. End, end portalının yanına gidiyordum arkadaşlar. Bir de göreyim ne oldu.
Trial Chambers Trial Chambers End portalı ve e, neydi onun? Warden'ın yeri aynı. Üçü de birleşik. Bu mümkün değil dedim yani. Acayip şanslıydım onu. İnşallah bu videoyu çekerken de belki denk geliriz. Vallahi o denk çok iyiydi. İnşallah sizde de çıkar. Bayağı çok iyi, çok gelişmemi sağlamıştı yani. Trial Chambers'ta anahtar bulursak belki gideriz arkadaşlar. Onu her şeyi halledeceğiz sırayla. Ve hiç merak etmeyin. Tamam, koyunları öldürdük. Şimdi inekleri öldürelim. Konuşurken dalıyorum vallahi sizle konuşurken. Neyi neyi öldürdüğümü hiç fark etmiyorum bile. Bayağı et kastık ama. Evet, bunu da öldürelim. Sen de gel. Oo. Ne ya, bütün her yer burada toplanmış. Koyunlar, tavuklar, inekler. Bu da şans aslında. Bayağı bayağı et dolu buralar. Yukarıda sanki koyun gördüm gibi. Evet, burada al bakalım. Oo, her yerde koyun var ya. Bu da bitmeyecek galiba. Şunu da bir öldürelim. Hoppala, güzel. Sen de gel. Güzel. Sen de gel gri koyun. Bütün yünleri atacağım zaten beyaz olmayan. Tamam, başka sıkıntı mıkıntı yok. Bütün herkesi öldürdük. Tamam mı? Tamam, o tavukları almadım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuzun neredeyse sonuna geldik. Şuradaki beyaz olmayan şeyleri atayım. Tamam. Aa, ben bunları kullanmadım da neyse. Evet arkadaşlar, evimize gidip sonlandırmamızı yapalım ve bitirelim bugünlük videoyu. Evet arkadaşlar, güzel video olduğunu düşünüyorum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hepinize yarınki videoyla veya ondan sonraki gün ben size söylerim. Görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.